Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli ve ısrarla denemenizi istediğim harika bir kaymaklı ve baklavalı muhallebi hazırlayacağız. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle baklavalık yufkalarımızı hazırlayarak başlayalım. Bunun için videoda gördüğünüz baklava yufkalarından on tane yufkaya ihtiyacımız var. Ben şimdi yufkaları bir kenara alıyorum ve teker teker tezgahıma koyarak eritip soğutmuş olduğum yüz gram kadar tereyağından bir iki kaşık üzerine gezdiriyorum ve bir fırçayla her yerine sürüyorum. Daha sonra yufkayı videoda gördüğünüz gibi gelişi güzel bir şekilde büzüştürerek yağlı kağıt koymuş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve baklava yufkalarının hepsi bitene kadar aynı işlemi uygulayarak tamamlıyorum. Bu arada fırınımı alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken yufkaları da gördüğünüz gibi tamamladım ve şimdi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, baklava yufkalarını gördüğünüz gibi nar gibi kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirdim. Fırından çıkardıktan sonra iyice soğumalarını bekledim ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi elimle yufkaları ufalıyorum. Ve daha sonra bir karıştırma kabına alıyorum. Ve üzerine üç yemek kaşığı kadar fıstık ilave ediyorum. Ben fıstık kullandım fakat tercihen fındık ya da ceviz de kullanabilirsiniz. Fıstıkları ekledikten sonra kaşıkla güzelce karıştırıyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın muhallebisi için uygun bir tencereye klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı un ve iki yüz elli mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı şekeri alıyorum. Üzerine iki yüz gram kaymak ilave ediyorum ve bir litre de sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar koyarak bir çırpma teliyle homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum.
Daha sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum ve şimdi kısık ateşte sürekli karıştırarak başından hiç ayrılmadan muhallebiyi pişiriyorum. Ve muhallebi kaynamaya başladı. Kıvam aldı gördüğünüz gibi. İçerisine bir paket vanilya ilave ediyorum ve vanilya ile beraber güzelce karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Daha sonra yine çırpma teliyle karıştırmaya ara vermeden on on beş dakika kadar karıştırarak muhallebiyi biraz soğutuyorum. Evet, muhallebiyi sürekli karıştırarak yaklaşık on on beş dakika kadar soğuttuktan sonra hazırlamış olduğum baklava ve fıstık karışımının tam yarısını borcama boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve muhallebiyi son olarak bir kez daha çırpma teliyle karıştırdıktan sonra baklava yufkalarını bozmadan yavaş ve dikkatli bir şekilde üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayıp düzeltiyorum. Daha sonra kalan baklava ve fıstık karışımının tamamını muhallebinin üzerine eşit bir şekilde koyarak düzeltiyorum. Ve baklava yufkalarını koyduktan sonra yufkaların yumuşamaması için üzerini kesinlikle hiçbir şekilde kapatmadan borcamı dolaba kaldırıyorum. Evet, tatlıyı servis etmeden önce iki saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Bu arada bir kez daha belirtmek istiyorum ki baklava yufkalarının yumuşamaması için tatlınızı dinlendirirken üzerini streç film ya da başka bir şeyle kesinlikle kapatmayın lütfen. iki saatin sonunda tatlıyı dolaptan çıkarttım ve şimdi kare dilimler şeklinde keserek servise hazırlıyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanılmaz lezzetli, şahane bir tatlı oldu gerçekten. Yiyen herkes hayran kaldı ve tarifini istedi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hatta en çok denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi ve ben çok eminim ki denediğinizde Sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Evet, şimdi bir dilim çıkartıyorum ve sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bu arada bir kez daha ısrarla bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.